Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere 207'lerde aux giriş nerede onu göstereceğim. Bazı modellerde torpido içinde oluyor arkadaşlar. Bizim aracımızda yok. Torpido içinde bulamadıysanız ben daha önceden söktüm. Orijinal aracımızın teybinin şu kısmından kablo bağlayabiliriz arkadaşlar. Bu kabloya da internetten kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ama kabloyu aldıktan sonra yapmanız gereken Peugeot servisine gidip bu özelliği açtırmaktır. Eğer aracın orijinal teybini sökersek, başka bir teyip takarsak aracımızın hem menüsü çalışmayacaktır hem de ses açma kısmı ya da hız limiti, arkadaki tuşları hiç çalışmayacaktır. Bu fonksiyonunu yitiriyor çünkü arkadaşlar orijinal teybini sökersek. Benim tavsiyem orijinal teybini kullanmanız. O kabloyu bazı Peugeot servisleri de satıyor arkadaşlar. Direkt Peugeot servisine gidip bu işlemi yaptırabilirsiniz.